Merhaba arkadaşlar. Ben gerçek bir sipariş hazırlayacağım şimdi. Çok özel bir sipariş. Şimdi bir saniye. Şimdi ona bu kutuyu koyacağım. İçinde de böyle. İçi de böyle. Haberci, ben habere çıktım, o haberci ablaya yapıyorum. Bir saniye. Şu kutuyu açıyorum. Bu kutu, bu kutuyu ben yapmıştım. Mesela bu da Özlem abla, Özlem, Özlem ismi ablanın. Özlem abla böyle minik not yazdım. Ondan sonra şöyle aynı defterleri oluyor ya arkadaşlar. Bunlardan koyuyorum. Mucize kart diye bir şey var, ondan koydum. Sonra burada kendimin yaptığım bileklik, makyaj şeyi için takı toka var. Sonra arkadaşlık bilekliği. Ondan sonra şöyle ismimiz yazıyor. Serra Özlem. Ve böyle bir kalem. En sevdiği renk onun beyazmış. Ama beyaz kalemim olmadığı için bunu koydum. Bir de şöyle çok güzel kokuyor. Parfüm gibi kokan bir bir ıslak mendil var. Aynısı bende de var. Aşırı güzel kokuyor. Yani dıştan paketten bile koklayınca çok güzel. Özlem abla buna bayılacak. Çok güzel kokuyor çünkü. Bir de ne alakaysa şöyle bir taso. Özel kart. Sonra böyle, aa bir dakika. Şöyle bir yüzük. Ve böyle pomponlar var. Burada da önceki pakette senin gibi ışıltılı kalem yazmıştım. Pakete de böyle onun ismini falan yazmıştım. Şimdi buna böyle yapacağım. Biraz sticker yollayacağım. Abla, ablamın telefon numarası bende var yalnız. Biraz daha bir şey koysam mı diye bakıyorum aslında. Bir de parfüm sıkalım.
Aa. Hayır.
Evet, tamam. Önceki pakete de sıkmıştım. Hala kokuyor mu? Hala kokuyor. Bu da inşallah su içmez.
Böyle bir şey hazırladım. Umarım abla beğenir. Bunun içinde de şöyle yani toka falan var. Umarım abla çok beğenir. Aslında yazdı ki bana. Ben söyledim sana hediye falan yapacağım diye. Ee, o da dedi gerek yok falan dedi ben yine ama göndereceğim. Çünkü o ablayı çok seviyorum. Ama bakayım biraz daha bir şey koyabilir miyim? Bir bakalım. Bende de aynısı var. Şu çok güzel, bundan koyabilirim ama bu hediye geldi bana. Söyledim bunu, bunları açarken Instagram'ında paylaşacak. Abla dedi ki hep kullanacağım, hiç çıkarmayacağım bunları dedi bana. Yani çok sevindim tabii ki. Bir de şuraya minik minik notlar bırakacağım, sticker bırakacağım. Şimdi gelin onları yapalım. Arkadaşlar ay. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Şöyle bunu kargoya vereceğim. Sonra oradakiler bunu Özlem ablaya götürsün diye. Şöyle kutunun başına Özlem sticker yapıştıracağım. Hangisi? Şuraya da şunu yapıştıracağım. Evet. Evet. Abla umarım çok beğenir. Sticker falan yapıştırmak istemedim. Aslında var bende. Kromili falan var. Ama abla onu beğenmez diye onlardan koymak istemedim. Bu arada şu bilekliği, şu pembe olanı ben yaptım. Ben kendim yaptım. Ama kapatamıyorum. Bir saniye kapatmam lazım. Bir de fiş koyalım. Senin olsun kalplerimize, sevdamız sonsuzla. Türkiye'm diye diye. Arkadaşlar yapamadım. Neyse. Kutumuzun son hali böyle.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer böyle videoları bekliyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.